Merhabalar, bugün cins kedi mi, sokak kedisi mi bu konuyu konuşalım diyorum. Bu konuyla ilgili çok sık soru geliyor. Hangisini sahiplenmemiz daha doğru diye. Aslında bu tamamen kişisel bir tercih. Ama ben sizinle hem cins kedi hem sokak kedisi bakmış bir insan olarak yaşadığım tecrübeleri paylaşmak istiyorum. Ayrıca videonun sonunda da sokakta baktığım kedilerin büyümesini sizinle paylaşacağım. Yani yavruyken biraz büyüdüler. Çok yaşa. <laughs> Yavruyken birazcık büyüdüler. Önce sonrası yapacağız. Şimdi öncelikli olarak satın alma sahiplen diyorum. Cins kedileri satın almamız, onların alınıp satılması para karşılığı bir eşyaymış gibi ticaretin yapılması hiç doğru değil birkaç sebepten dolayı. Özellikle cins kedi veya köpek üreten çiftlikler, bunun ticaretini yapan yerlerde şartlar çok iyi olmayabiliyor maalesef. Zavallı kediler, köpekler ömürleri boyunca çiftleştiriyorlar. Çok sık çiftleştiriliyorlar. Bir takım iğnelerle hormonları aktive edilerek vücudunun normalinden daha fazla çiftleştiriliyorlar. Çok iyi şartlarda bakılamayabiliyorlar. Çoğunda hastalık oluyor ve birbirine özellikle yavruları da bu hastalık geçmiş oluyor. Maalesef küçük kutularda, küçük kafeslerde kalıyorlarsa biraz travmatik de olabiliyorlar. O yüzden satın alma sahiplen diyorum. Cins kedileri de bu arada para vermeden sahiplenebilirsiniz. Bir takım forumlar var, siteler var. İnternette, Instagram'da, sosyal medyada cins kedi sahiplenebileceğiniz, ücretsiz sahiplenebileceğiniz mecralar da var. Bu arada söyleyeyim, Lola'nın cinsi çinçila. İran kedisiyle Ankara kedisinin karışımı, yani İran kedisi ailesinden gelen bir kedi ve arkadaşımın kedisinin yavrusuydu. Yani satın almadım. Satın alma sahiplenin hala arkasındayım. Şimdi cins kedilerle sokak kedilerini kıyaslamaya hemen başlıyorum. Birincisi, cins kediler zaten annesi babası da evde doğmuş, kendisi de evde doğmuş ve evde yaşamak onun normali. Yani benim ona bakıyor olmam benim asli görevim. Onun normali bu evde yaşıyor olmak ve ben onun her türlü işte koşmak durumundayım. Yani bana karşı herhangi bir minnet duygusu yok. Olması gereken o. Ama eğer sokaktan ihtiyacı olan bir can sahiplendiğiniz takdirde o onun değerini biliyor ve size her zaman minnet duygusu oluyor. Şimdi tabii ki bu arada özellikle belirtmem lazım. Her kedi bir birey, her kedinin karakteri de birbirinden farklı ve genelleme yapmak bazen doğru olmayabiliyor. Genellemenin dışına çıkabiliyor kediler karakterleri ve davranışlarıyla. Ama ben size genel hatlarından bahsedeceğim.
Onun dışında cins kediler biraz daha soğuk olabiliyorlar. Yani sevgisini çok göstermeyen, çok kucağa gelmeyen, daha sakin, daha az oyuncu olabiliyorlar. Ama sokaktan sahiplenilen canlar genelde biraz daha oyuncu, biraz daha kucakçı oluyor. Yani onun için eğer ben çalışıyorum, uzun süre evde kedim yalnız kalıyor diyorsanız cins kedi size daha uygun olacaktır. Çünkü evde tek başına kendi kendine yetip sıkılmadan uyuyarak vakit geçirebilecektir. Ama özellikle tekir, sarman gibi çok hareketli bir sokak kedisi sahiplendiyseniz onun sizinle daha çok vakit geçirip oyun oynayıp enerjisini atmaya biraz daha ihtiyacı olma ihtimali çok yüksek. Lola mesela çok çok uslu, çok çok sakin bir kedi. Zaten biraz da şey düşünüyorum, hani cins kediler uslu, sakin ve saldırgan değil. Kendini savunma, kendini koruma mekanizması yok. O yüzden biraz daha uzakta durmayı tercih ediyor olabilirler. Ama sokak kedileri zaten kendini korumayı biliyorlar. Kendini koruma mekanizması var. Survivor moddalar. O yüzden biraz daha fazla yaklaşıp biraz daha sıcak canlı, biraz daha oyuncu olabiliyorlar. Şimdi Survivor mod demişken sokak kedileri her türlü hayatta kalmayı genetik kodlarıyla da hayat tecrübeleriyle de öğreniyorlar. Fakat benim Lolişim gibi ev kedileri biraz daha saf olabiliyor. Bunu bir örnekle açıklamam gerekirse <laughs> bu naylon poşeti Lola kaç kere kafasına soktu bilmiyorum. Kafasına sokup sokup çıkarıyor. <laughs> O yüzden Lola'yı evde yalnız bırakırken aklım hep evde kalıyor. Kendi başını ufak belaya sokacak, başının çaresine bakamayacak diye korkuyorum. Ama daha önce baktığım sokak kedim vardı, sokaktan sahiplendiğim bir kedim vardı ki onu da 2 aylık bebekken sokaktan sahiplenmiştim. O Survivor, canavar. Bu ne kadar saftirikse o o kadar akıllı, <laughs> o kadar bilmiş, o kadar hayatta kalmayı başaran bir kedicikti. Yani birazcık da genetik kodlanmayla da saflık, cinfikirlik, değişkenlik gösterebiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Cins kediler, bu köpekler için de geçerli. Cins özellikleri kaybolmasın diye genelde kendi içlerinde çiftleştiriyorlar. O yüzden de genetik hastalıklara daha yatkın oluyorlar. Sağlıkları biraz daha zayıf olabiliyor. Ama sokak kedileri büyük bir havuzun içinden farklı kediler birbiriyle çiftleştiği için genetik olarak daha kuvvetli olabiliyorlar ve hastalıklara karşı biraz daha kuvvetli olabiliyorlar. Daha hassaslanabiliyorlar. Biraz önce örneğini verdiğim kedim neredeyse 19 yaşına geliyordu. Hiç hastalanmadan gayet sağlıklı, Survivor <laughs> hayatta kaldı ki ben onun sokağa girip çıkmasına da izin veriyordum. Yani gündüz sokakta dolaşıp akşam eve geliyordu.
Bizim Nazlı Lolişimiz hiç evden çıkmadan her türlü hastalığa yakalanmayı başarabiliyor. Bağışıklıkları cins kedilerin birazcık daha düşük olabiliyor. Ama başta da söylediğim gibi bunlar genelleme, istisna da olabilir. Eğer kedi sahiplenecekseniz, bu cins kedi de olsa, sokak kedisi de olsa öncelikli olarak onunla tanışıp anlaşıp anlaşamadığınızı, kimyasını tutup tutmadığına bakmanız çok önemli. Onun dışında yaşam şartlarınız ve ihtiyaçlarınız, sizin kediye sunabilecekleriniz neler? Biraz da onları göz önünde bulundurmanız lazım. Mesela Lola çok uzun tüylü bir kedi. O yüzden Lola'nın düzenli taranıyor olması lazım. Yani cins kedide bunu belirlemek biraz daha kolay. Çünkü o kedinin ırk özelliklerine göre nasıl bir kedi geleceğini 3 aşağı 5 yukarı anlamanız biraz daha kolay. Mesela Lola bebekken bu kadar tüylü değildi ama büyüdüğünde bu kadar tüylü olacağını biliyordum. Düzenli taranması lazım. Evet, çok fazla tüy dökebiliyor. O tüylerle başa çıkıp çıkamayacağınızı sizin karar vermeniz lazım. Şimdi sokak kedisine bakacak olursak bu noktada onların karakter özelliğini veya fiziksel özelliklerini kestirmek biraz daha zor oluyor. Yani bebekken kısa tüylü olarak sahiplendiğiniz bir kedi ileride çok tüylü, çok pufuduk bir kediye dönüşebiliyor. Veya bebekken çok oyuncu olan bir kedi ileride biraz daha sakin olabiliyor veya her zaman canavar olabiliyor. Ama sokak kedileri biraz daha yırtık oluyorlar. Biraz daha başına buyruk, biraz daha ne istediğini biliyor oluyorlar. Yani bu minnoş kadar saftirik olmuyorlar. Özetleyecek olursak, eğer bir cins kedi sahiplenirseniz o kedinin huyu, karakteri, fiziksel görüntüsü o ırkın özelliklerine göre 3 aşağı 5 yukarı bir fikriniz olacak. Sokak kedisi sahiplendiğiniz takdirde sürpriz. <laughs> Tekirler ve sarmanlar biraz daha kendisini belli ediyor. Çok yaramaz bir oyuncu oldukları için. Diğer kediler de birazcık sürpriz. Yani tüyleri ne kadar uzayacak, karakteri nasıl olacak çok bilemiyoruz. Ama cins kedilerin sağlığı biraz daha narin, daha çabuk hastalanabilen veya genetik hastalık sahibi olabiliyorlar. Sokak kedileri bu konuda biraz daha şanslı. Evde iyi bakılıp aşıları yapıldığı takdirde hastalanma durumları daha az oluyor, daha sağlıklı oluyorlar genelde. Söylediğim gibi cins kediler genelde biraz daha korumacı, çok kucağa gelip çok sevgi göstermeyen, sokak kedileri biraz daha minnettar, sevgisini biraz daha gösteren şekilde olabiliyor. Ama altını tekrar çiziyorum. Bu bir genellemedir. Her kedi farklı özellik, farklı karakter özelliği gösterebilir. Yani cins kedim var çok kucakçı, sokak kedim var hiç kucağa gelmiyor diyebilirsiniz. Cins kediler biraz daha sakin, daha az oyuncu olabiliyorlar. Sokak kedileri biraz daha canlı, daha fazla oyuncu olabiliyorlar. Sokak kedileri biraz daha cin fikir, daha uyanık, daha hayatta kalma becerileri yüksek, daha survivor olabiliyorlar. Cins kediler biraz daha narin, çıt kırıldım, biraz daha saftirik, daha iyi niyetli olabiliyor. Özellikle benim tecrübelerim o yönde. <laughs> Daha önce baktığım sokak kedisi cin gibi fırlama bir kızken, Lolişimiz dünyanın en iyi niyetli, en saf minik kızı.
Evet, şimdi geliyoruz videomuzun güzel kısmına. Sokakta baktığım canların büyümesi, öncesi sonrası. Minik yavruyken şimdi bakalım birkaç ayda ne hale geldiler. Bu arada benim bir tane baktığım çok sevdiğim sokak kedisi vardı. Hatta bir videoda kediyi paylaşıp ismini ne koyayım diye sormuştum. Gelen yorumlardan bir tanesinde isim Arven'di. İsmini Arven koydum. Bir süredir göremiyorum. Çok meraktayım. Önce onunla başlayacağım. Minik hali, biraz büyümüş hali, şimdi de kayıp hali. Bilmiyorum, inşallah birisi sahiplenmiştir. Çünkü çok sevgi dolu, kucakçı bir kediydi.
Arven gel. Gel Arven gel, minik çocuk gel, tatlı çocuk. Uslu çocuk, ballı çocuk, mırmır çocuk. Heh. Heh, bir tanesin sen Arven'cim, bir tanesin sen. Neler olmuş benim Arven'ime? Sen miyav mısın? Sen ballı mısın? Sen tatlı mısın? Ha? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Aman da nerelere çıktın?
Dört kardeş ve bir anneden oluşan ilk ailemiz bunlar.
Korkma, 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 gel. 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 Ay ben senin çocuğunu aldım diye sen onu yalıyor musun? Hı? Prenses, ne yapıyorsun sen orada güzel suratlı?
Altı kardeş ve bir anneden oluşan diğer ailemiz de bunlar. Evet, böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Cins kedi sahiplenseniz, sokaktan bir kedi sahiplenseniz, altını çizmek istediğim nokta satın alma sahiplen. Onlar bizim dostlarımız. Onların para karşılığı alınıp satılması hiç adil değil. Ticaretin yapılmıyor olması lazım. Biz ne kadar çok para verip satın alma yaparsak bu ticaretin sonu hiçbir zaman gelmeyecektir. Ve kötü şartlarda üretimlerin yapılması devam edecektir. O yüzden biz aksiyon alalım, bu işe yavaş yavaş dur diyelim diyorum. Eğer kediniz varsa kedinizle, eğer kediniz yoksa sahipleneceğiniz kediyle mutluluklar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.